Look, I know you on my bumper. I know you want my thunder. Why the laws wanna take us under? Why the hell am I in this jungle? I know you on my bumper. I know you want my thunder. Why the laws wanna take us under? Why the hell am I in this jungle?
Anlamıyorum ya. Terliklerim nasıl?
Bakalım. O fila. Gerçek fila. Bunlar da Crocs ama param yetmediği için kestirdim buradan.
Güzel, o da yeter.
Evet arkadaşlar.
Bu sene daha, bu sene.
3. sezon başladı. Neredeyiz?
Gayet güzel.
Gizli Vadi. Kampingdeyiz.
Gizli Vadi. Mustafa abinin yerindeyiz.
Kaş'tayız.
Bu arada reklamını biraz önce yapmıştım ben.
Evet, oradan indirim yapacak bize.
Onu montajlar.
Şimdi bizim bütün çadırlarımız, matımız, ıvır zıvır hepsi arabada kalacak. Biz yürüyüşümüzü yapacağız. Akşam kamp yapacağımız yerde babamla buluşacağız.
Burada da bulduk deliği ya. Allah.
Aracımızla Osmanlı Sarnıcı'na geldik. Bezirgan çıkışının oradaki. Buradan Likya yoluna giriş yapacağız mezarlığın oradan. Yaklaşık 900 metre tırmanış var. Akşam nerede buluşuyoruz? Akşam Mozaik Pansiyon Sarıbelen. Osmanlı Sarnıcı'ndan yukarıya çıktıktan sonra villaları takip ederek son villaya kadar şu devam ediyorsunuz. Hiçbir yola sapmadan dümdüz. Sonra toprak yola giriyorsunuz. Sen doğa manzaralı, doğa manzaralı.
Görüyorsunuz profesyonel arkadaşımı. Bu sene ne kadar profesyonel anlatıyorum. Suluğu var bakın.
Bak.
3 sene sonunda buna kavuşabildi. 3. senenin sonunda para biriktirdi.
Para biriktirdim. 280 TL bu şu an.
YouTube'dan 1000 izlenmeyle babasından GoPro'nun şeyini arakladı.
4 TL geldi. Çaldım.
Güzel bir çanta aldı. 850 liraya aldığı çanta şu anda Decathlon'da tam tamına 1150 lira.
Aynen öyle. Artık patika yola girdik. Ana yoldan çıktık. Şuradaki inşaat Likya yolunu bozmuş maalesef. Böyle bir patika yoldan yürüyoruz. Aa, geçerken ayakları. Pertingo.
Saçların ne lüle, su vermişsin bülbüle. Saçların ne lüle, su vermişsin bülbüle. Eğer beni seversen gezelim güle güle.
Yal elim yala. Dokumacı kızlar yal elim yala. Dokumacı kızlar yal elim.
Abidik gubidik ya lelim ya Allah. Dokumacı kızlar ya lelim ya Allah.
Bezirgan'a çıkışta ilk düzlükte bir kuyu ile karşılaştık ve kuyunun sahibi.
Geliyorum. Vay be. Abiyle tanışalım.
Abim isim ne?
Muhittin. Moşe ve Topağlarda.
Muhittin abi. Kim?
Moşe.
Moşe.
Moşe ve Topağlarda.
Alkol mü var burada?
Ya alkolü be, sen de dalga mı geçeyim?
Ha, su mu var?
Su var, kuyu var.
Ha. Ne bunu içenler ne dedin sen şimdi?
Yağmurdan.
Bunu içenler?
90-100 yaşında öldü.
İçmeyenler?
İçmeyenler bilir mi? <laughs> İçmeyenler erken ölür baksa.
Buralı mısın Muhittin abi?
Bezirgenliğin.
Gidiyor.
Abi sen kovayı doldurmuşsun, niye bekliyorsun?
Sağa sapıyor, sola sapıyor, sağa sapıyor.
Temiz mi su? Bir elimizi yüzümüzü yıkayalım ya.
Temiz be. Ben içeyim o oyun.
He?
Ben içeyim o 40 senedir.
40 senedir içiyorsun.
Ha?
Belli zaten abi.
Ha?
Dinçsin.
Vay.
Yaş 60, 50, 40.
Ha 49, 50.
45. Bak 9 yaşında başlamış içmeye.
50'de.
Muhittin abi.
Ha?
Ama temiz su.
Vay vay vay. Buna her gün yokuş yukarı in çık. Her gün in çık. 5 sene.
Burnundaki ne Muhittin abi?
Kekik. Kekik bilir mi?
Yukarısı şey mi? Hı.
Kokuyor ne güzel.
Buradan devam ediyoruz.
Seraların oradaydı.
Evet.
Üzüm.
Sarı hizgetli sarıbelen, Gökçeren.
Yaklaşık 3-4 kilometremiz daha var diyor Muhittin abi.
Hepsi hayvancılıktır.
Ama ben burada su olduğunu düşünmüyorum.
Hayvancılıktan dindiler.
Burada saf alkol var.
Vay vay.
Muhittin abi görüşürüz.
Muhittin abim görüşürüz abi.
Hadi bakalım Moşe de, Moşe adımı diyen zaten yok.
Moşe.
Bezirgen'de kimse adımı kullanmaz.
Moşe.
Ha, Moşe ve
Moşe diyoruz.
Moşe ve Topağlar'da dedin mi
Topağlar'da diyeceğiz.
Tamam.
tamam.
Moşe ve Topağlar. Arkadaşlar geldiğiniz zaman Bezirgan'a Moşe ve Topağlar da diyorsunuz.
Moşe de öldü yahu.
Abi ben şimdi Moşe ve Topağlar da desem. Muhittin abim görüşürüz. Moşe ve gol. Mırmiç Topağlar'da. Bir daha alalım Muhittin abi. Kaç saat oldu Yasin?
Bir saat oldu tam.
Tam bir saat mi oldu? Oğlum bana 3 saat gibi geldi ya la.
Sana
Daha çıkacağız galiba.
gelmedi. <laughs> Kurbağa gelmedi.
Yasin'den böyle sesler duymanızın sebebi dişlerinde tel var maalesef. Nefes alamıyor çocuk. Önümüzde kara bulutlar. Aa Şahin'e bak. Avlanıyor. Bak bak bak. Kartal he o. Ya Şahin ya Kartal.
Şahinli Kartal. Burada Kartal'ın ne işi var ya?
Likya Kartalı. Bak çekeyim, ver bana. Bak, bak, bak. Aranıyor bak. Av arıyor. Gel var bizde gel. Jelibon var gel. Rezerv bulduk gel.
Muhittin abinin Kartalı olabilir mi?
Muhittin abi <laughs> bence o kuyuda alkol var. Oraya rakı karıştırıyor.
Bu. İnanamıyorum ya.
Evet biz devam ediyoruz.
Üçüncü senemiz ya.
Ha? Üçüncü sene.
İnanamıyorum hala.
Evet. Üçüncü sezon başladı. Masaj yapacaksın oraya. Ya bu yol biraz yoruyor. Yol açıkçası kolay değil yani. Üçüncü sezondayız ve Batı Likya'yı bitiriyoruz. Bence Batı Likya'da en zor üçüncü parkur burası. Yani Kalkan Bezirgan çıkışı.
Sigara içelim mi?
Sise bak.
Biz Bezirgan köyüne geldik. Bezirgan köyünün tahıl ambarlarını geçtikten sonra, meşhur tahıl ambarlarını geçtikten bir 100 metre sonra böyle çınar ağacının altında güzel bir tahta, ahşap platform var. Ahşap uzmanımız burada gerçi.
Kahvemizi içmek için durmuştuk ama olumsuzluklar şimdiden başladı.
Çınar ağacı.
Ne oldu Ege'cim?
Yaklaşık yarım saattir şu Decathlon'dan aldığım yağmurlu açmacım küflenmiş. Küf siliyorum. Küf. Bu, bak buraya kadar sirayet etmiş. Küf buraya kaynak yapmış, açılmadı. Şeye, ne derler buna? Siz Türkçe'de ne dersiniz?
Fermuar, Fransızca.
Fermuar. Ah, lanet olsun.
Evet, şimdi yaklaşık yine bir 5-6 kilometremiz kaldı. Yürüyeceğiz. Enerjimizi de alıyoruz. Yağmurluğumuzu giydik. Hafif bir yağmur esti geçti. Şu anda hafif çiseliği ama görüyor musunuz manzarayı? Erik ağacı.
Beyefendi, bu pazar bir seçim olsa kime oy verirsiniz?
O zamanlar Isparta, Konya, oradan buradan atlarla, develerle satıcılar gelirmiş buraya. Ve Kaş'a bağlı 54 tane şu anda mahalle oldu ya, köy var. Ve o köylerin merkezi burası.
Ha, bu bildiğimiz Ovacık, Faralya, Alınca oralar değil mi?
Yörük köylerinin merkezi merkezi burası.
Burada Alevi dedeler de var diye biliyorum ben.
Evet, tekkeler de varmış burada.
Doğru. Hı hı.
Ve oralardan satıcılar geliyor buraya. Hırdavat üzerine ve yörüklere ihtiyaç olan 3 ay 4 ay bu meydanda kalıyorlarmış.
Çevre köylerden alışverişe geliyorlar. Alışverişini yapıp para yok. Karşılığında buğday, arpa, nohut, ovada ne yetişirse.
Barter.
Barter usulü.
Barter usulü.
<laughs> Aynen. O şekilde
Antik
Allah ne
ondan
dönem.
güzelmiş.
Bezirgan oradan başlıyor. Tabii tekkeler de varmış. Arkadaşın dediği gibi. Şu hatta yukarıda bütün böyle asırlık bir kavak ağacı vardı.
Burası
Bizim çocukluğumuzda. Şimdi kesilmiş, çürümüş gitmiş de. Oraya tekke kavağı deniyor. Tekke kavağı. Yine burada da bir saray varmış. Şu anda da köylüler saray yanı ya da sarı yanı diyorlar. Öyle yani Bezirgan. Evet, sütü kaynatıyorlar. Burada döküyorlar. Şurada ayarı var. Ona göre sütü açıyoruz şöyle.
Vay.
Bu ayarını. Az çok. Ondan sonra bunu döndürüyorsunuz bu şekilde. Devam ediyor. Bir tanesinden süt, bir tanesinden de kaymak.
Vay.
Kaymağı daha sonra yağ yapıyorlar.
Bu yolu yürüyenlere Bezirgan köyünde tavsiye ediyoruz.
Ya şey de çek, haberi.
Çayı tazeydi.
Sana da yazarım istiyorsan abi. Yazayım ben sana.
Lavabo var, mutfak var, yiyip yemek yiyebiliyorsunuz, çayınızı çorbanızı içebiliyorsunuz, banyo var. Bu da Ömer abinin pıtırcığı. Ömer abi çok teşekkür ederiz.
7 kilometre diyor. Şuraya çıkacağız yukarıya. Çıkıp yoldan devam edeceğiz. Şu evin güzelliğine bakar mısın? Ahşap eve bak. Ninem kolay gelsin Ninem.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sarıbelen.
Sarıbelen. Boks torbası kimin ya? Sen mi yapıyorsun yoksa?
Benim ben oynuyorum.
Ciddi misin ya? Boks mu yapıyorsun yoksa?
Çocuklar oynuyor ben.
He. Hadi kolay gelsin. Hayırlı günler.
Hadi güle güle bakalım.
Merhabalar.
Selamünaleyküm. Bir şey yapmaz köpek değil mi abi? Bağlı mı? Ne yapıyorsunuz lan? Ağzına bakıyorsun. Oğlum
Yapma lan, yapma oğlum.
Ana kuzuya bak. Alsana şunu. Tamam tamam. Oğlum durun lan. Ana. Aha.
Bu ne meşakkatli bir yoldu be. Adrenalin, gerilim ne ararsanız var.
Her yerde sokak köpeği var. Sokakta yok. Doğada da var. Her yerdeler ya. Şurada drone uçurmak lazım. Ne diyorsun? Çok oyalandık ama ya.
Çok oyalandık arkadaşlar. 6-7 kilometremiz var.
Çok güzel görüntü ya. Bezirgan köyünü bitirdikten sonra toprak yoldan asfalt yola çıkıyoruz. Çıkar çıkmaz zaten patika önümüze çıkıyor. Sarıbelen patikası kendini gösteriyor. İşaretler de var. Buradan üstteki asfalt yola tırmanacağız. Biraz zorlu bir etap olacak. Yukarıda görüşmek üzere.
A few minutes later.
Çok dik. Çok dik. Şöyle göstereyim, tarif edeyim. Bakın. Bak şimdi. Yasin. Keçi gibi gidiyor maşallah.
35-40 derecesi var rahat. Yaklaşık 15 dakikalık tırmanıştan sonra evet, otobana geldik galiba. Asfalt yolda kesiştiğiniz bir nokta var. S virajı var. Oradan sonra tekrar toprak yola giriyor. Böyle bir geniş araç yolu. Zaten işaretleri göreceksiniz. Bakın korkmayın. Böyle uzun bir yol gidiyor. Tam yolun kırıldığı, U yaptığı yerde, S yaptığı yerde şurada işareti koymuş arkadaşlar. Buradan artık inişe başlıyoruz.
Eti Maximus'u da yemeyi unutmayın.
Aynen.
Diş birliği reklamdır.
Ben de emcükleyeyim biraz. Fiski var içinde.
O şeyden, çeşmeden mi aldın?
Çeşmeden aldım şey var ya, burnunda kekik olan abinin ismi neydi?
Muhittin abinin. Muhittin.
Yok diğer mahyası neydi onun?
Vallahi Muhittin'di.
Şota mıydı?
Moşe.
Ha, Moşe.
Moşe vurdu, gol oldu.
Haydi bakalım inen zor.
Came out from the woods where I was waiting. Said you were making time. And when I looked around, you were gone back there. Oh boy from the north, beware. 'Cause your night will fall again. And there's light streaks making their way to the trees, but you can't see them clear. And I know you came with the traveling show when you started out too young. You can find me back where we used to meet. Now hear me call from the heart. Oh, where the dragons sleep. And when it's gone, and when you're gone, the night is gone, gone, and now you're gone.
Buradan bence.
Buradan buradan. <laughs> Ben buraya video çekmek için çıktım. Dağlar dağlar diyor Neşet Baba. Ege gidiyor. Sarıbelen bu aşağısı. Geldik. Bugünkü etabımızı bitirdik sayılır inşallah.
Video çekerken müzik.
Bir alternatif şu yukarısı arkadaşlar. Yoldan gelebiliyorsunuz. Fakat şöyle bir şey. O yolu kullanmaktansa bu bir alternatif değil aslında. Likya yolu burası. O yoldan iniş daha rahat. Çiziksiz, çarıksız, çocuksuz, kırıksız olacağı için. Fakat biraz karışık tabii ki.
Çok karışık burası ya. Ağzıma sinek girdi.
Değişik bir yol. Emin misin oradan olduğuna?
Buradan buradan gel.
Ha?
Buradan aşağıda yer yok, yol yok.
Peki.
Ah! Ayaklar var ya.
Şunlar da dikenli hepsi bu arada.
Ayaklar var ya, Mortingen Streisen.
Streisand.
Ya.
Beğenmiyorsanız yoldan yürüyün kardeşim.
Otobanın oraya kesişti yol. Şöyle görüyorsunuz. Kayalıklardan devam ediyor ama küfür etmek istemiyorum ama O.Ç'ler buraya cam kırığı atmış abi. Zaten göreceksiniz yolun her tarafında hafriyat var.
Şurada birisi düşse düşmelik yer bir yer.
Vallahi sıkıntı. Bir de baksanız abi buradan ineceğiz ya, sıkıntı. Of.
Doğal davran, heyecan yapma.
Dikkat et kameraya gelmesin taş.
Ondan ben mi istedim?
Ah. Oh kaydı. Ya Allah kahretmesin. Kayıyormuş o. Oh.
Dünyada inanmazdım biteceği.
Ah, şansa bakar mısınız? Sarıbelen inişini 50 metre kala babamı gördük yolda. O da mozaik pansiyona gidiyor.
Ahmet abi. Oğlum tesadüfen duydum valla. Şanslısınız.
Duymuyor oğlum, ben var ya duymuyor.
Ben baktım başka turuncu araba bayağı kaptırmış gidiyor. Dedim bu baba.
Oğlum nereden indin ya?
Ah, çok yorulduk.